Mesela spiritüel şey söyledik.
Size yönetim.
Mesela ben İbrahim Kalın'ın spiritüel olarak çok fazla bilgiye sahip ve açılımı olduğunu düşündüğüm bir insan mesela haritasına.
O zaman doğru konumda zaten. Yani yayın MİT Başkanı tarafının üzerinden konuştuğumuz şeyine bir şey olursa da şaşırmayı olabilir. <laughs> Ama ben normalde bugüne kadar mesela İbrahim Bey'i çok vizyoner, entelektüel tarafını bildiğim ve çok saygı duyduğum için tabii bu çok çok kritik önem arz eden bir konuma, makama getirildi şimdi. O yüzden sen de diyorsun ki bunu da destekleyen bir takım açılımları var. Yani donanımlı.
Vakti zamanında da bu yüzden evet danışman olduğunu, yani ezoterik bilgilere sahip olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu benim öngörüm. Çünkü bana bunu çok sordular. İşte İbrahim Kalın'ı sordular, Hakan Fidan'ı sordular. Hakan Fidan'ınkine bakmadım. Bilgileri yok. Hani yollarlarsa bakarız. Ama
Mesela şimdi Dışişleri Bakanı olunca şey sorusu gündeme geldi. Bu yeni Türkiye'nin şahlanacağı dönemde gelecek olan lider acaba o muydu kastedilen diye bir soru gündeme.
şimdi onunla ilgili söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi hızlıca anlatacağım. Şöyle.
Yoksa ben araya çok girerim, sorumuz çok. Bak bu saate kadar hadi bakalım.
Yok. Tamam. Şöyle ben arkadaşlar çok yoruldular 12.30 oldu diye.
Tamam, girmiyorum.
Evet. Benim de şarjım sürekli kırmızı da. Bir türlü dolamadı sürekli.
Tam dur, enerjimiz düşüyor, onu söyleme. Tamam.
Evet. Şimdi ben vakti zamanında demiştim ki Cumhurbaşkanı'nın haritası çok şey olarak, siyasi olarak çok güçlü.
Hı
Mevcut konumunu koruyacak. Mevcut konumunu koruyacak.
hı.
Fakat milletvekilleri, bakanlar ya da mecliste çok büyük değişiklikler olacak şeklinde yorumlamıştım. Fakat tabii biz o zamanlar gergin ve hassas bir dönemden geçtiğimiz için bazı arkadaşlar kızdılar. Hatta bana ne yapıyorsun sen astroloji kariyerini bitireceksin diyenler oldu. Ama ben bunu tabii çok fazla işte reklam malzemesi gibi sürekli sürekli kullanmadım. Bir kere anlattım, yazdım. Bir de Nisan ayında söyledim. Şimdi burada da sadece belki yeni tanıyanlar için objektif olduğumun bir göstergesi olarak da vakti zamanında da İstanbul Büyükşehir Belediye seçimleri olduğunda da Ekrem İmamoğlu'nun haritasının güçlü olduğunu ve hatta ikinci tura kalıp yine eninde sonunda Ekrem İmamoğlu'nun seçileceğini öngörmüştüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde. O zaman da tabii AK Parti'yi şey yapan arkadaşlar taşlamışlardı.
Şimdi bir de bu açıklayacaklarımı açıklamadan önce şöyle bir şey de söyleyeyim. İşte arkadaşlar diyor ki değişim, değişim, değişim. Hani değişim nerede? Şimdi sizin değişime bakış açınızla alakalı. Siz değişimi küçücük siyasi bir şeye sıkıştırırsanız siz o zaman şu an evrendeki işleyişi, kozmozdaki işleyişi ya da insanlığın gidişini ya da hep diyoruz ya ahir zamandayız, bunları kavrayamamışsınız demektir. Büyük planda bakın. Resme küçük küçük pencereden bakmayın. Büyük plandan bakın. Evet biz sevmiyor olabiliriz ki haritasına baktığımız vakit evet işte bir öfke, halkın bir öfkesi olduğu da gözüküyor. Bu da gözüküyor. Halkın bir kısmının öfkeli olduğu da gözüküyor. Fakat ne olursa olsun bir şekilde işte ilahi sistemde bir işleyiş var. Ne yapıyoruz? Bizler seçimlerimizi yapıyoruz. Yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Ama olacak olan oluyor bir yere kadar. Biz de astrolojik haritalardan bunu okumaya çalışıyoruz. Yani burada şimdi biz Türk halkı olarak Türkiye haritasına baktığımız vakit Güney Ay düğümümüz balıkta. Biz böyle hep bir kurtarıcı bekliyoruz.
Hı hı.
Hep bir kurtarıcı bekliyoruz. Hep bir sihirli değnek gelecek, bizi şey yapacak. Tabii birazcık da insanlar da bu yapıya müsait olduğu için sosyal medya ya da bir takım güçler, bir takım insanlar aracılığıyla birazcık algılarda oluşturabiliyorlar. Manipülatif durumlarda olabiliyor. Bunlar da baktığımızda gökyüzünde astrolojik olarak gözüküyordu zaten ama şimdi bazı şeyleri söyleyince yanlış anlaşılabiliyorsun. Açık açık konuşamıyorsun. Şimdi bir Türk halkı olarak biz o Güney Ay düğümü tarafından çıkmamız lazım balıktan. Kuzey Ay düğümü başa gelmemiz lazım. Yani düzen, eğitim, bilgi, mantık, bilim ve sorumluluklarını alma. Şimdi biz burada şunu sormamız lazım. Biz halk, ben bakın siyasiler suçsuz ya da işte insanlar kızıyor, bir takım eleştirileri var ya, bunlar da haksızlar demiyorum. Yani bizim toplum olarak da halk olarak da kendimizi gözden geçirmemiz lazım. Neden? Çünkü 2019 yılında yazmıştım. O vakitten beri Hades çürümüşlükle ilgilidir Beyza. Çürümüşlük ve işe yaramayan yapılarla alakalıdır. Kirli, pis her şeyi anlatır. Ve o zaman demiştim ki bizim sorunumuz çürümüşlük. Çünkü Hades baktığımız zaman Türkiye haritasında yükselenin üstünden geçiyor. Geçişi biraz yavaştır. Ardından şimdi Plüton'un üstüne geldi. Ve demiştim ki bizim halk olarak çürümüşlüğümüzden arınmamız lazım. Yani çürümüşlük sadece siyasette yok. Hepimizde var. O yüzden hepimizi kendimizi bir gözden geçirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla değişim dediğimiz şey sadece siyasiler değil, toplum olarak hepimiz ya da bana sorarsanız değişim dediğimiz şey sadece madde alemiyle, dünya alemiyle alakalı bir durum değil. Çok daha büyük olarak düşünüyorum. Belki tabii ben yay burcu olduğum için yükselenim de yay, Merkür de yay. Daha öyle büyük plandan bakıyorum. Diğerlerine de ben garip geliyor olabilirim. Ama bana sorarsanız bu şekilde düşünüyorum. O yüzden lütfen bu küçük detaylara, bir de dünya burası bizim gerçek mekanımız değil. Burası han, biz buradan geçiyoruz. Biz buradan geçiyoruz.
Hı hı.
Öteki alemlerden geçtiğimiz gibi bir yolculuktayız. Hiçbirimiz burada kalıcı değiliz zaten. En iyisi var olan vakti iyi değerlendirmek. Tabii bu söylediklerime şu an farklı şekilde bakıp çok kızanlar olabilir. Tamam, diyelim ki kızıyorlarsa da artık yapacak bir şey var mı? Kim seçildiyse doğru mu? O zaman nedir? Çözüm odaklı olacağız. Çözüm odaklı olacağız. Daha önceki yayınlarda söyleyeceğiz. Savaş bile çıksa işte deprem ağacı, biz aslında böylesi dünyada gerçekleşmiş çok büyük bir depremi birlik olup yaralarını sarmış ki hala sarmaya devam etmemiz gerekiyor.
Ediyoruz.
Aslında yaralar kapanmış değil.
Etmemiz gerekiyor.
Bir milletiz. Bakın biz aslında gücümüzü kullanırsak, doğru şekilde kullanırsak çözüm odaklı bir milletiz.
Hı hı.
Bunu her alanda yapmamız lazım. Ama biz bazen o güney ay düğüm balık tarafına takılıyoruz. Tabiri caizse biraz böyle benim biraz öğrencilere de anlatırken kullandığım bir şey var. Küçük emrahlık yapıyoruz. Böyle ağlıyoruz, sızlıyoruz. Bizden hiçbir şey olmaz. Biz zaten şöyleyiz, biz zaten böyleyiz, biz zaten bir şeyi beceremeyiz. İşte Avrupalılar şöyle yapmış, biz yapamayız. Bunlar hep güney ay düğümü balık şeyleri, başağa gideceğiz.
Ya, balıktan çıkmamız lazım dedin, değil mi?
Biz başağa gideceğiz. Sorumluluğu balıktan çıkmamız lazım. Şimdi burada balıktan çıkmamız lazım derken bak gölge taraflarını bırakacağız.
Hı.
İyi taraflarını yine alacağız. İyi taraflarında ne vardır? Şükür vardır. Merhamet vardır. Sevgi vardır. İlahi sisteme güvenmek vardır. Teslim olmak vardır. Bunları alacağız ama ilahi sisteme teslim olup güvenirken aa ya bana bir şey olmaz, değil mi? Bizim hatta toplumda ya bana bir şey olmaz ya. Bana bir şey olmaz. Hayır. Biz gereken sorumlulukları alacağız. Mesela deprem hadisesi. Biz şimdi fay hattının üstüne ev kurduysak, biz şimdi yapıları düzgün denetlemediysek, biz ne bileyim ne yapmadıysak, hadi ilahi sistem bizi nasıl korusun? Çünkü diyor sorumluluğunu. Sorumluluğunu al. Bu sorumluluk da bütün, yani hem siyasiler hem hepimiz için geçerli. İnşallah alırız. Bunları almadığımız sürece sınavlarımız, imtihanlarımız devam eder. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın haritasına baktığım zaman o zaman da demiştim yerini koruyacak. Fakat Ekim, Kasım gibi çok büyük sağlık sıkıntıları yaşayıp kendisi makamda ismi dursa bile görevini ya da yani gereken sorumlulukları, görevleri birilerine ya da birisine devretmek zorunda kalabilir. Ben bunu Şubat ayında öngörmüştüm. Yine Nisan ayında da söyledim.
Evet.
Şimdi senin yanında da tekrar söylüyorum. Yani yeni söylemiyorum ben bunu. Hatta şöyle, haritası çok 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 riskli. Kötü bir durum oluşma olasılığı da var. Fakat ben bu süreci atlatacağını, fakat 2 yıl boyunca büyük sağlık sıkıntılarıyla boğuşmak zorunda kalabilir. Bu sağlık sıkıntılarından dolayı o esnada işte haritalarına baktığımız zaman Sinan Oğan'dı değil mi işbirliği yapmış?
Evet.
Sinan
Hı
Oğan, Fatih Erbakan, Hakan Fidan, işte İbrahim Kalın ya da Selçuk Bayraktar, bunlar şey yapabilir, devreye girebilir. Şimdi bir beklenen bir lider var ya, hep söyleniyor.
hı.
Şimdi ben böyle bir liderin ortam hazır olmadığı için çıkmayabilir. 2025'e kalabilir. 2025'e kalabilir.
Hı hı.
Bu ortaya çıkacak kişinin de yani o beklenen genç lider işte şey alacak. Ledün ilmine sahip olacağını düşünüyorum. Yani spiritüel açıdan da bilgili, yani sadece dünyevi bilgi olarak değil, spiritüel bilgiye de hakim olacağını düşünüyorum. Ama bilmiyorum niye sanki bu saydığım isimler değil gibi. Yani bunlar da olacak ön planda ama daha başka bilmediğimiz gibi biri. Ama 2023 değil, bu durum 2025'e kayabilir. Böyle bir 2 yıllık bir süreç geçirebiliriz. Ardından Cumhurbaşkanı'nın tamamen sağlığını kazanırsa, eğer bu süreci atlatırsa 2025'te tekrar görevinin başına döneceğini öngörüyorum.
Hı hı.
Ve bir şekilde diyelim ki işte bu süreci atlatamadı. Yine de her halükarda ne olursa olsun 2027'ye kadar güçlü olan, Türkiye'de siyasi olarak güçlü olan partinin ya da gücün AK Parti olarak görüyorum. Şimdi burada tabii kızabilirler. O zaman eğer işte CHP'nin olmasını isteyen arkadaşlar ya da insanlar, o zaman nerede işte hata yapıyoruz ya da ne var gibi gibi daha çok çalışmaları lazım. Çünkü ne dedik? Kader değişken. Biz buradaki olasılıktan bahsediyoruz.
Hı.
Seçimlerimize göre değişkenlik arz edebilir. Kader gayrete aşık dedik. Her an her şey ne yapabilir? Değişebilir. Ama şu anki baktığımız zaman astrolojik göstergelere ve ezoterik işaretlere baktığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Fakat sistemde bazen yukarıdan müdahaleler olabiliyor Beyza. O yüzden bazen astrolojik haritalar tam işlemeyebiliyor. Bazen arkadaşlar da, bazen hatta ben esprisine şey söylüyorum işte, diyorum burada senin diyorum işte bereketin, bolluğun açık ya da işte vesaire. Sonra bazen diyorum ki esprisine, ne yapayım diyorum, yukarıdan eğer birileri musluğu kapatırsa, yani haritanda bu var ama musluğu kapattılarsa bilemiyorum gibisinden.
Hı hı.
Yani sistemde üst boyutlardan ya da görevli varlıklardan zaman zaman müdahaleler, özellikle de melek katından, bunu da zaman kavramını anlatırken anlatacağım nasıl müdahale edebiliyorlar. Belirli şeylerde müdahale yetkileri olduğu için, o yüzden mesela biz de ne yaparız? Meleklerden yardım isteriz değil mi?
Hı hı.
Dua ederken onları da bazen yardıma çağırırız falan. Çünkü müdahale şeyleri var. Belirli yerlerde izinleri var.
Yetki alanlarım var. Hı.
Yetkileri var. Yani bir hiyerarşi var burada sistem içerisinde. Şey gibi düşün işte, okulu yönetirken bile değil mi? Mesela inisiyatif alır bazen öğretmenler, işte yardımcılar vesaire gibi gibi.
Hı.
Yani dolayısıyla ben %100 böyle olacak demiyorum. Şu anki gözüken astrolojik şeyde bu şekilde görüyorum, yorumluyorum. Şimdi CHP'de işte İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu arasında iplerin gerileceğini öngörmüştüm. Yine aynı şekilde düşünüyorum ve Kılıçdaroğlu'nun istifa edeceğini öngörüyorum. İstifa ederse sıkça sorulan bir soru, İmamoğlu mu hani CHP'nin başına gelir? Ben sanki İmamoğlu değil de başka başka genç birinin CHP'nin başına geleceğini öngörüyorum. Fakat görüntüde o kişi gözükse bile Kılıçdaroğlu'nun yine arka planda yönetimde çok büyük söz sahibi olacağını, yani görüntüde istifa etmiş olabilir ama aslında yine söz sahibinin o olacağını, yani ben o şekilde öngörüyorum haritasından. Ama hani şu an mecbur kalacak.
Görünüşte istifa ediyor. Yani bırakamıyor, bırakmak istemiyor yine.
Evet ama ben İmamoğlu'nun yani olma ihtimali vardı.
Hı hı.
Haritasında esasında var. Hani şey olarak güçlü ama öngörüm bu yönde. Geçen ben sayfamda da yazdım. Yerel seçimlerde İstanbul ve Ankara'yı CHP'nin kaybetme olasılığı çok yüksek. Tekrar AK Parti'nin alma olasılığı çok yüksek. İmamoğlu'nun haritası güçlü, şansları var, her zaman ön planda olacak. Ama bir cumhurbaşkanı olacak vaadi ben haritasında görmüyorum. Yanılabilirim. Yanlış anlamasın arkadaşlar. Ben sonuçta sadece öngörüde bulunuyorum. Şimdi biz astrolojide haritanın vaadi deriz. Yani senin haritanın senin mesela ünlü olmanı vaat etmesi gerekir. Vaat edecek. Sen de sonra seçimlerine, durumlara göre bu vaadi yaşayacaksın, yaşayamayabilirsin de, gerçekleştiremeyebilirsin de bu vaadi.
Hı hı.
Ama o vaadin olması gerekiyor. Şimdi eğer o vaat yoksa zor. Ben hani evet güçlü, hep bir şekilde ön planda olacak, bir yerlerde olacak ama hani bu sıkça soruluyor. Cumhurbaşkanı olabilir mi? Ben çok o vaadi göremedim ama tabii ki ilerleyen süreç gösterecektir. Yine Şubat ayında da söylemiştim.
Hı hı.
HDP ve Selahattin Demirtaş'ın haritasının düşüşte olduğunu, beklediklerini alamayacaklarını, hayal kırıklığı yaşayacakları şeklinde öngörüde bulunmuştum ki şu an galiba seçim atmosferinde çıkan sonuçta biraz öyle galiba. Hani çok ayrıntılı okumuyorum ben de, takip edemiyorum. Sadece böyle işte haber kanallarında o hızlı başlıklara bakıyorum.
Evet.
Devlet Bahçeli ile ilgili sağlığının iyi olmadığını, sağlığının giderek kötüleşeceği için bırakacağını öngörüyorum. Meral, yani keşke vakit yani bu yıl veya 2024, hani çok da uzun bir süreç olarak görmüyorum.
Bu yıl mı?
Şöyle, keşke vakit olsa hani haritalarını da paylaşsak, göstersek, anlatsak ama o zaman 3 gün, 4 gün, 5 gün Bitmez. Ama hani bunları neye göre söylüyorsun derlerse hani haritalarını daha önce paylaşmıştım şeyde, sayfamda yine paylaşırım.
Hı.
Bir günü de inşallah daha geniş bir vakitte şu Satürn bana Merkür'e yaptığı kareyi bıraktığı vakit anlatırız.
Öyle yaparız.
Meral Akşener'le ilgili şunu söylemiştim. Kendi yayınımda burada tekrar söylüyorum. Seçimden sonra AK Parti tarafına yöneleceğini öngörmüştüm. Yine ben bu Eylül, Ekim, Kasım sürecinde Meral Akşener'in yön değiştireceğini
Yine.
yani AK Parti tarafına yöneleceğini öngörüyorum. Davutoğlu'nun böyle aslında siyasette aktif olup ama arka planda. Hani biz hiç aktif gibi görmeyeceğiz ama aslında arka planda o bir şekilde şeyine devam edecek şeklinde öngörmüştüm. Babacan'ın Davutoğlu'na göre daha ön planda olacağını, ara ara işte hep böyle gündeme gece ön planda olacağını ama hani böyle çok güçlü mü haritası bana sorarsanız değil.
Hı hı.
Mansur Yavaş'ı sormuşlardı. Esasında Mansur Yavaş şimdi bizim şöyledir, döngü döngüdür. Bazen biz bazı fırsatları yakalamadığımız, kullanmadığımız vakit o döngü değişir Beyza. Aslında bir fırsatı vardı, güzel bir döngüsü vardı. Bunu değerlendirmediğini düşünüyorum. Şu anki girdiği döngü itibariyle de bu yıl sonu olabilir, 2024 olabilir. Biraz aile sorunları gibi bunlarla meşgul olup daha kendi kabuğuna çekilme, birazcık daha geri plana çekilme durumu olabilir şeklinde öngörüyorum.
Hı hı.
Erbakan'ın ön plana çıkacağını öngörmüştüm ki işte zaten meclise girdi. Daha da zaman içerisinde ön plana çıkacağını düşünüyorum. Başka kim kaldı? Kalmadı herhalde. Saydım herkesi. Kaldı mı?
Var mı görmek istediğiniz, şurayı sormak istediğiniz şu anda?
O bu arada şunu çok sormuşlardı. Beklenen kişi Sinan Oğan mı? Hayır. Evet, görev alacak.
Şimdi hani Türk şeyi deyince, hani Türk soyu deyince belki de hani bir özdeşleşme oldu.
Yok. Yok. Ben o şekilde öngörmüyorum. Yani tamam işte görev alacak, yardımcı olacak ama o hani beklenen kişi vesaire yanılıyor olabilirim. Hani o şekilde şey yapmıyorum, görmüyorum. Fakat şimdi şöyle bir şey, bir Turan Birliği var.
Yani şu anda hiç tanımadığım
Bakın bir Turan Birliği. Orta Asır'da şimdi o yüzden bakın Türk Yüzyılı, Türk Yüzyılı kelimesini kullanıyorlar.
baya baya ciddi adımlar atılıyor. Evet.
Turan Birliği var. Bununla ilgili bir yapılanma var. Sinan Oğan'ın da bu yapılanma içerisinde bir mihenk taşı olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ama hani Beklenen kişi değil başka olarak. Ama yine önemli yerlerde.
Bu proje için hani o Turan Birliği projesi.
Evet, bu proje için. Zaten bildiğim kadarıyla da bir Azerbaycan'la da bir bağı var.
Evet.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Bu Turan Birliği. O yüzden de bu işte hani Barış Manço'nun, onunla ilgili de sonra detaya gireriz ama bu beklenen işte bu Barış Manço olayı, Türk, işte bunların da yine bu Turan Birliği ya da bir takım sırların ortaya çıkması ve bir oluşumun artık devreye girmesiyle alakalı bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Türkiye Cumhuriyetlerinde çok fazla büyük zenginlikler var. Şu an bunların birçoğunu kim kullanıyor? Rusya kullanıyor. Aslında Rusya tekrar işte Sovyet Rusya, SSR'i diyorlar. Onu kurmak istiyor. Ya onlar SSR'yi kuracak ya da Türkler Türk Birliği'ni kuracak. Şimdi Türk Birliği kurulduğu vakit o gücün hepsini Türkiye yönetecek. Anladınız mı?
Hı.
Burada aslında ortaya çıkacak sır, güç bu.